Facia şeklinde hemen anlaşılır. Bir de ağız yapısından da anlaşılır. Yani nasıl söyleyeyim, çok özür dilerim de ağzı açık falan derler, böyle ağzı açık ayran şey ya. Yani anlaşılır, yani yüzündeki bön ifade eden şeyden anlaşılır. Ama iki türlü, bir ahlaksızlığından kaynaklı, bir de gerçek samimi cehaletindense ona acınır. Yani çünkü insanlar zaten cahildir, o bir şey olmaz. Ama yani vicdan boşluğundan kaynaklanıyorsa bu çok kötü. Vicdan insanın dolu dolu olacak. Çok dolu olacak insanın. Yani vicdanla yaşanacak. Vicdanla yaşamadığında bir insan cesettir. Ölüdür. Bildiğin ceset. Dolayısıyla cahile tabii ki acınır. Allah çünkü Allah insan zalim, cahil ve nankördür diyor. Ama buna karşı mücadele edecek Müslüman. Zalimliğe, zulme dur diyecek. Cehalete dur diyecek. İlmini artıracak. Ve nankör olmayacak. Allah'a hamd edecek. Şükredecek. Nankör. Nankörlükten şiddetle kaçınacak mümin. Zaten insanın en çok canını yakan nankörlük dikkat ederseniz. İnsanı birbirlerinden soğutan, insanların birbirlerinin arasını açan nankörlüktür.
Anda Kevser Sakarya'danım. Ee, Adnan Bey, Kur'an-ı Kerim'de geçen Kevser ne anlama gelir? Adnan Bey, sizi çok beğenerek ve severek izliyoruz.
Canımın içi yeni nesilsiniz. Allah çok şükür işte bu yobaz takımının, bu şeytan takımının en çekindiği sizlersiniz. Allah hepinizi alnından damgalayarak göndermiş. Nurla damgalanmışsınız. Nurla. İmanla damgalanmışsınız. Hadiste de var. Alınlarına diyor Allah damga. Damgalar Allah diyor alınlarından hadiste. Açık açık da görülür diyor. Allah sizleri imanla damgalamış maşallah. Nur gibi elin yüzün. İşte bu ahlaksızlar, üçkağıtçılar, şunlar bunlar, hasetlerinin kudurmanın nedeni bu yeni neslin bu güzelliği, bu ihtişamı. Benim canımın içi, benim sevgi dolu güzel yüzlüm benim. Allah sana uzun ömür versin, cennet versin. Seni çok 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 sevdim. İnşallah cennette birlikte olacağız. Hayat çok kısa. Bak göreceksin cennet bahçesinde hep birlikte olacağız. E, şu ana kadar çıkan herkes, yayına çıkan herkesle cennette Allah birlikte etsin. Yani bazen hani eksik kalan olduysa onlar için de söylüyorum. Hepsinde yani cennette birlikte olmak istiyorum. Ee, canımın içi Kevser e, aslında şu an o kadar net belli değil. Diyor ki Kevser havuzu deniyor ama e, yani Kevser havuzu o hadiste belirtilmiş. E, şimdi ayete bir bakalım. Ayetin siyak ve sibakından daha iyi anlaşılır o. Ve içindeki gizli şifrelerden anlaşılır. Çünkü İnna Atayna'da biliyorsunuz Bediüzzaman hem Mehdi'nin e, vaktini bildiriyor, hem Deccaliyetin vaktini bildiriyor. Çok sırlı.
Şimdi bir evvelinde Maun suresi var. Sonra Kevser suresi var. Sonra Kafirun suresi var. Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla. Dini yalanlayanı gördün mü? Deccal yani. Henüz görmedik. İşte yetimi itip kakan. Yetim kimdir? İsa Mesih ve Mehdi'dir. Onlara saldıran, onlara azgınca atakta bulunan. O devirde kimdi? Resulullah'tı. Yetimdi. Deccaliyet ona saldırıyordu. Yoksulu doyurmayı teşvik etmeyen odur. Şu an Deccaliyet bu görevi ifa ediyor biliyorsunuz. Ekonomik krizi meydana getiren özel komite var. Özel komite. Yani herkesi aç bırakan, ölümle efendim tokluk arasında bir çizgide tutma talimatı almış bir yapıdır bu. Gizli bir yapı. İşte şu namaz kılanların vay haline, bu da yobaz takımını kastediyor. Ki onlar namazlarında gösteriştedirler diyor. Gösteriş, gösteriştedirler. Yani gösteriş olsun insanlara öyle oyun olarak yaparlar diyor. Ve ufacık bir yardımı da engellemektedirler. Mesela Müslümanlara yardım edilmesi, desteklenmesi, hepsini engelliyorlar şu an. Engellemeye çalışıyorlar. İslam'ın anlatılmasını, Kur'an'ın anlatılmasını engelliyorlar. Bir engelleme programı. Yani Deccaliyet var öncesinde Maun suresinde. Şimdi geçiyoruz. Şimdi de akışından anlayacağız. Şüphesiz biz sana Kevser'i verdik. Ebced'i bin dört yüz elli üç, İstanbul'un fetih tarihi. Bir tane tarih veriyor. bin dört yüz elli üç İstanbul'un tarihi e, bu. Kevser, e, evet. Şu halde Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Yani Allah için namaz kıl ve kurban kes. Doğrusu asıl ebter, soyu kesik olan sana kin duyandır. Peygamberimiz diyorlardı ki erkekliği yok diyorlardı. Yani haşa. Yani çocuğu olmuyor. Yani akılım o, o devrin yobazları aklını takmışlardı peygamberimize bu yönüyle. Halbuki aslan gibi peygamber Efendimiz. Ama o yönden ona yanaşmaya çalışıyorlardı. Deccaliyet, o devrin münafıkları, azgınları, e, soyu kesik işte çocuğu olmuyor, çocuğu olmaz falan diye iddialarda bulunuyorlardı. Yani e, haşa hadım olduğunu söylüyorlardı. Halbuki aslan gibi Resulullah bir gecede dokuz hanımını da geziyordu. Hadiste açık açık geziyor. Ama o devrin münafık homoseksüelleri peygamberimizin cinsi gücüne de aklını takmışlardı haset ettikleri için. Bu ayet ona cevap veriyor bak. Doğrusu asıl ebter, soyu kesik olan yani çocuğu olmayan sana kin duyandır diyor. Asıl onların soyu kesik. Asıl onlar anormaldir diyor Allah. Asıl onlar sak- sakatlar diyor. Asıl onlar diyor gücünü kaybetmiş olanlardır diyor.
Asıl gücünü kaybeden onlardır diyor. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla de ki ey kafirler, ben sizin taptıklarınıza tapmam, yani deccaliyete tabi olmam. Benim taptığıma da siz tapacak değilsiniz. Biz Allah'a, Kur'an'a tabiiz. Siz de buna yaklaşmazsınız. Ben de sizin taptıklarınıza, deccaliyete tapacak değilim. Siz de benim taptığıma tapacak değilsiniz. Sizin dinin size, benim dinim bana. Ben demokratım diyor. Fikir özgürlüğü var, baskı da yok diyor. Şimdi buradan devam ediyor ayet. Nasır suresine geçiyor. Bu sefer İslam'ın hakimiyetinden bahsetmeye başlıyor ayet. Şeytan Allah'a sığınırım. Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın yardımı ve fetih geldiği zaman, İslam dünyaya hakim olduğu zaman, insanların Allah'ın dinine dalga dalga girdiklerini gördüklerini gördüğünde bak, insanların Allah'ın dinine dalga dalga girdiklerini gördüğünde şu an gelen gençlik dalgalarını görüyorsunuz. Mesela bu yeni bir dalgadır bu. Hep nurlu ve sevgili olan. Hemen Rabbine hamd ile tesbih et. İki, e, elhamdülillah iki bin on altı iki bin on yediyi veriyor. Bak tam tarih. iki bin on altı iki bin on yedi. Hemen Rabbine hamd ile tesbih et. Elhamdülillah. Ve ondan mağfiret dile. Estağfurullah. Çünkü o tövbeler çok kabul edendir. İnsanların ee, bak insanların Allah'ın dinine dalga dalga girdiklerini gördüğünde, dalga dalga girdiklerini gördüğünde o da yine bin dört yüz elli üç, yani İstanbul fethine işaret ediyor. Manevi fethi inşallah.